Güneş kapattı mı günü, başlar yine karanlığın hüznü. Bu hüzün özlemdir, aşktır. Sevmenin ve sevilmenin tatlı acısıdır. Sevmek zor ama sevilmek çok daha zordur. Sevdiğin kadar sevilirsin denilmiş ama üzdüğün kadar üzülürsün denilmemiş. Üzdüğü kadar üzenler var bir de. Onlar hiç sevmeyecek, sevilmeyecek zavallılardır. Aşkı gerçekten bilip yaşayanlaradır hayat. Üzülmemek için değil, üzmemek için çabalarlar. Onlara mutluluk bir göze, bir tebessüme sığar. Onlara mutsuzluk ise bir gözün tebessümle bakılmadığı kadar dar. Hayat yaşamayı bilene değil, hayat aşkla yaşamayı bilene güzeldir. Bir kere aşık oldun mu artık önünde iki seçenek var demektir. Ya yaşayacaksın ya da öleceksin. Bu sana kalmış bir şey değil kader ortağım. Bu ortak olduğumuz kaderin acımasızlığı, alın yazımızdır.